Solo Leveling Arise serisinin karakter incelemesinde Anna Ruiz isimli karakteri inceleyeceğiz. Karakter Amerika'danmış ve B rank female ve zehirli ok falan atıyormuş, ana şeyi bu diyor. Ve bu karakterin exclusive silahı var burada. Yani karaktere özel silahlar. Bunu yaparsanız bence daha iyi olabilir. Çünkü genelde bu karakterlerin özel silahları ona göre olduğu için daha iyi oluyor. Kolyeymiş bak. Ne diyor? Kullanıcının hasarı %2,5 artar. Düşmanın decreased target defense. Aynen, düşmanın defansı %2,5 azalır. 5 saniyede. For 5 seconds. Poison Shower vurduktan 5 saniye içinde azalıyormuş düşmanın şeyi. Defansı da. Yani. Onun şimdi bir de max'ına bakalım. Dur, nereden bakıyorduk lan? Heh. Şu an. Max'ında hasarın %10 artıyor. Defans %10 azaltıyor 5 saniyede. Poison Shower vurduğunda diyor düşmana. Ve ekstradan da HP, MP, defans %15 artıyor diyor. Bu SSR silahı. Yani bunu yapmanızı öneririm bu karakteri için. Şimdi gelelim karakterin skill'lerine. Değil mi? Poison Arrow Shot. Evet. Ataktan alıyormuş hasarı. Genelde users attack diyor. Burada yazıyor. Ve su karakteriymiş bu. Yani atağınız ne kadar yüksekse bu karakterde o kadar fazla hasar vurur.
動かないと 体が鈍く なるわ。
Atağı da daha önceden göstermiştim zaten. Şuradan görebiliyoruz bak bu. Burası ne kadar yüksekse onun vurduğu skill'lerin gücü de o kadar artıyor yani.
はあ、少し は休みたいわ。
Burada yazıyor. Ve ekstradan weak break damage vuruyormuş. Yani kalkan kırma varmış bu kızda da. %93.
動かな いと体が鈍くなるわ。
Şunlara bakalım. Ne diyor? Anna distance herself enemy fires corrosive poison arrow. Poisonous zone atıyormuş. Bunu attığında şeyin düşmanın olduğu yere. Orada da 8 saniye cooldown'u varmış skill'in. 520 hasar vuruyor. Weak break vuruyor ve şey vuruyor diyor.
はあ、少しは休みたいわ。
Bu nasılmış? Birden fazla ok atar diyor burada da. Multiple arrows. %1192 hasar. 12 saniye cooldown'u var. Weak break'i var. Ekstradan medium break'i varmış belki. 584 atak.
動かないと体が鈍くなるわ。
Şimdi düşmana tekme atar diyor. Geriye şey yapar diyor. İter step back geriye çekilir diyor herhalde. And fire corrosive poison arrow. Sonra zehirli ok atar diyor. Poisonous zone oluşturur diyor. Orada da işte kullanım koşulları Extreme Evasion, Core Attack ve Ultimate Skill'den sonra kullanıyormuş galiba bunları. Hani düşman tam sana vurduğunda shift'e basıyorsun, Extreme Evasion yapıyorsun ya. O sırada kullanıyormuş bu skill'i. Water Elemental Damage ve Weak Break vuruyor diyor. Ultisine bakalım.
Anna Fire several, ha, birden fazla şey atar diyor. Ok atar diyor. Poisonous bilmem ne. 1191 hasar vuruyor. Bak daha bunlar bir level bir daha. Yani yükseltirsen maksimumda ne kadar olur? 2900, yani iki katı artıyor. Sonra Corrosive Poison efekti uyguluyormuş. Yani ne diyor? 100 break damage vuruyor her 3 saniyede bir. Deals damage equal to %10 user attack every 3 second. Yani her 3 saniyede bir de diyor senin hasarın kaçsa onun %10'unu vuruyorum diyor. Yani 100 hasarın varsa şurada göstermiştim ya. Şu. Burası eğer 100 ise senin her 3 saniye bir 10 vuruyor, yani 100'ün %10'unu vuruyor. Burada neyse ne kadar yüksekse onun %10'unu her 3 saniye bir vuruyormuş yani ultisinden bu skill'in özelliği. Anladığım kadarıyla tabii. Öyle diyor. Şimdi gelelim karakterin ekstra özelliklerine.
少しは休みたいわ。
Neymiş? Anna'nın skill'i düşmana vurduğunda diyor. Inflict. Şunu Corrosive Poison yeteneğini vurur diyor. Aynen deminki skill. Her 3 saniyede bir. 10 kere de stacklenir diyor. Ha, bu farklı lan sanırım. Her 3 saniyede bir 100 damage vuruyor. Atak %30'unu vuruyor. Her 3 saniyede bir. 10 kere de stacklenir diyor. 30 saniye sürüyormuş bu. Burada ne diyor? Poison Stone oluşturur diyor. Bind effect bir kereliğinde bind effect yapar diyor. Immobilize the target duration. Düşmanını bir saniye, 1,5 saniye stun'a sokuyormuş sanırım. Break damage'in %10 artıyor 2 yıldızda karakter. 3 yıldızda da bunlar geliyor. Enhanced Corrosive diyor. Yani gelişmiş Corrosive Poison. Bak, her 3 saniyede bir 100 break damage vururum diyor. Atağının %30'unu vururum diyor. 3 saniyede bir. Decrease defense by %1. Defansı %1 düşürürüm diyor. 10 kere stacklenir. Yani %10 defansı düşürüyormuş karakterin. Bu skill. Kullanıcının hasarı %10 artar. Poison Wave damage %100 artar diyor bak burada. Ondan sonra bunlar da zaten ekstradan. Her 10 yıldız yaptığında hepsinde oluyor. %15 defans atak HP falan veriyor. Şimdi bu karakterin skill'lerini falan incelediğimize göre gelelim şeye. Ne eşyası takmalıyız? Ne gitmeliyiz? Bunlar da yeni gelmiş. Ben henüz şey Baran'ı oynamadım. O yüzden bende yok. Şimdi Önerilen statlarımız atak, crit rate ve crit damage'miş bu karakter için. Yani atak, crit rate ve crit damage olursa çok daha iyi olabilir. Yani ona göre set vardır zaten de burada. Yine de bir inceleyelim setleri. Kolye setlerine baktık şu an. Bunda neler öneriyormuş? Bak. Executioner'la Consumption Firepower. Bu ikisini öneriyormuş. Niye bunu öneriyor bakalım. Değil mi? Kullanıcının MP Consumption Skill Rate %20 şey yapar diyor. He. Increase user damage dealt by ve vurduğu hasarı %5 artar. Decrease the user basic skill kullanımı %5 azalır diyor. Skill consumption rate by 100 artıyor diyor herhalde ya şurada. Increase damage, increase effect %18, kullan %18. Yani hasarın %5'ten %18 artar. Skill'in kullanımı %5'ten %18. Yani daha hızlı cooldown'a girer bu setle diyor. Diğer set neydi? Ona bakalım, Executioner. Bu genelde mantıklı. Çünkü düşmanın yanı %70'den azsa, yani 4 set parçası varsa sende %20 hasar vuruyorsun ekstra düşmana bundan. Yani iki parça takılıysa da %40 cana indiğinde %8 hasar vuruyorsun ekstra diyor düşmana. Orada öyle yazıyor. Şimdi gel gelelim şu setlere.
動かないと体が鈍くなるわ。
Change Artifact. Buna neler öneriyorlarmış? Burning Greed, Solid Analysis ve Armored seti öneriyor. Önce Armored'a bakalım. Yani kullanıcının hasarı %5 artar diyor. Düşmanın defansını %15'ini yok sayar diyor burada da 4 setle. Bunu istiyorsanız sakın, ben pek önermem yani. Önereceğim set genelde şu olur, kırmızı. Çünkü 8 tane set parçası takabiliyorsun bu kırmızıda. İkinci olarak yani kalkan kırmacı yapmak istiyorsanız karakteri bunu öneriyorlar. Bak, ne diyor? Kullanıcının break efektini %15 artar diyor. Düşmana saldırındığında elemental weakness, the break effect. Yani düşman suya karşı elemental weakness'ı varsa %30 hasar vurur diyor. Yani düşman ateş karakteri ise sen suyla ekstradan fazla hasar vuruyorsun yani, yanlış bilmiyorsam. Mesela neydi o, Vulkan. Ateş karakteri ya. Su karakteri ona daha fazla hasar vuruyor. Onun gibi düşünebilirsin bu break elemental weakness'ı. Şimdi Burning Greed'e gelelim. Bunu da önermemin sebebi şu. Çünkü baksana 8 tane şey var. Ama şunlar da önemli bak. Buradaki atak, defans, damage increase falan yazıyor ya. Bu morun ben full defans gittiği için buna bu seti dizdim. Ama bu ana karakterine atak, crit rate, bak şurada yazıyor zaten. Critical damage. Bu üçüne getirirseniz yani herhangi bir sette de çok iyi olabilir. Çünkü ne diyor burada?
When attack deals break damage applies to greed effect. Yani greed effect'i şey yapar diyor, uygular diyor. Saldırdığında diyor. Crit rate %1 artar. 10 saniye bir şey 10 kere stacklenir. 1,5 saniye kullanımı var diyor burada. Sonra greed'in oluyor sana enhanced greed 4 tane de. Tamam mı? 2 tane parçada normal greed efekti. Burada yazıyor. Bak. Ama eğer şeyse 4 tane parçaysa greed'in oluyor sana enhanced greed. Burada da diyor ki crit rate %10 artar. Crit damage'in %15 artar diyor. Greed ama normal greed'i kullanamazsın, onun yerine bunu kullanırsın diyor. Ve kalıcı olarak kullanıyor. Yani sürekli artıyor. 1,5 saniye bir sanırım. Böyle stackleniyordu galiba bunun özelliği. Sonra 8 parça takılıysa eğer bu şey setinden Burning of şey helmet diyorum. Burning Greed seti takılıysa Enhanced Greed'in oluyor mu sana Burning Greed 8 parçada? Break Effectiveness'in oluyor mu sana %30? Yani burada yazıyor bak. Sonra da burada şey diyor. Kullanıcının takım arkadaşları increase the user and their team members, hem kullanıcı hem de takım arkadaşları crit rate'in %15 artar. Crit damage'i de %30 artar diyor. Burada bu setle. Yani o nedenle bu set önemli bayağı Burning Greed. Yani önerilen setleri genelde takmanızı tavsiye ederim. Genel şeylerde. Onun dışında kendiniz istiyorsanız set yapabilirsin ama onu pek önermiyorum. Yani bak, burada zaten kendisi oyun öneriyor. Bu setleri takarsın daha iyi olabilir falan diye. Ondan sonra başka göstermediğimiz bir şey kaldı mı? Burada ben şu an dandikten takılıyordu bu karakteri pek oynamadığım için. Yani belki oynarsanız diye. Ne diyor? Critical hit damage'i çıkartıyor. Fena değilmiş aslında bu da. Öylesine taktıydım ama. Sonra şu core zaten yeni geldi. Bunu hiç kazanmadım. Core pasif. Bunlardan da pasif falan veriyordu sanırım. Attack, crit rate ve crit damage. Bu ana karakterine gideceğiniz şeyler. Statlar. Burada zaten setleri de gösterdim. Karakterin açıklamasını da gösterdim. Yani istiyorsanız bu karakteri oynayabilirsiniz yani.
うん、少しは 休みたいわ。
Ama genelde full hep kırmızı karakterlere de oyun veriyor yani, dağıtıyor.
動かないと体が鈍くなるわ。
Onları da bir ara inceleyeceğiz. Onlara geçeceğiz daha henüz. Henüz değil ama var zamanı. Onların. Her neyse, bu inceleme videosunu ben burada sonlandırıyorum. Yani diğer inceleme videosunda da muhtemelen şu Bu karakteri bakarız. Bu da healer olması lazımdı. Tamam mı? O nedenle bu video bu kadar. Diğer videoda, diğer serilerde falan görüşmek üzere.